Bera İbni Azib radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle buyurdu. Yatağına yatmak istediğin zaman namaz abdesti gibi abdest al. Sonra sağ yanına yat ve Allahümme eslemtü nefsi ileyke ve veccehtü vecihi ileyke ve fevveztü emri ileyke ve elce'tü zahri ileyke rağbeten ve rehbeten ileyke la melce'e ve la menca minke illa ileyke. Amentü bi kitabikellezi enzelte ve bi nebiyyekellezi erselte. Allah'ım, kendimi sana teslim ettim, yüzümü sana çevirdim, işimi sana ısmarladım, sırtımı sana dayadım. Ümit bağladığım sen, korktuğum yine sensin. Senden kaçıp sığınacak ve senin elinden kurtulacak bir yer varsa yine sensin. İndirdiğin kitabına ve gönderdiğin peygamberine iman ettim de. Eğer ölürsen iman üzere ölürsün. Bu dua senin o geceki son sözlerin olsun. Hadis alimleri bu hadiste ittifak etmiştir.